Çok güzel. Gel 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 tatlım. İkişerli sıra. Tam böyle ikişerli sırada kalalım. Evet. Piri Reis'in dünya haritasından başlıyoruz. Kutuplar ve Antarktika. O zaman Güney Amerika'nın yani Antarktika kıtasına en yakın altı Güney Kutbu ve orada yer alan Antarktika kıtası. Siz biraz önce onunla tanıştınız. Burcu Hoca var. Burcu Hoca ve Sinan Hoca'nın ekibiyle birlikte Antarktika kıtasına gidiyorlar ve orada bizi Türkiye'yi onlar temsil ediyor çocuklar. Bu küresel ısınmanın etkilerini, işte doğal afetleri ard arda getiren şeyin sebebi için. Neden? 100 yılda erimesi gerekirken 40 yılda eriyor. Artık ne kadar hızlı eriyor? Neden? Şöyle doldurmayalım, anlatayım. Gözünüze bakalım. Bir 30 saniye kadar. Kuzey 89.2 ne demek? İmkansızlığın sınırında bir yaşam demek. Yani yaşam söz konusu değil. Mesela kutup tilkisini küçücük ama bir seferde oldu.
Projemiz Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından TÜBİTAK 4004 Doğa Okulları Destekleme Projesi kapsamında içinde ilkokul öğrencilerin barındırdığı 125 projeden geçen tek proje olma özelliğine sahip. Güzin Erci hocamız ve diğer değerli hocalarımızla beraber bu program yürütülüyor. Bu programın içerisinde benim gibi TÜBİTAK'tan Profesör Doktor Burcu Özsoy hocamız olmak üzere farklı hocalarımızla eğitmenlik sağlıyoruz ve bu projede her saatte toplamda 22 tane olmak üzere 6 gün boyunca farklı etkinliklerle çocuklarımızı hem deprem bilincine, hem afet, hem sel bilincine, hem de dünyamızın kutup bölgelerine kadar dünyada bizi hangi felaketler besliyor, bekliyor, dünyada iklim değişikliği neler olacak bunları görmek üzere çocuklarımıza bir farkındalık boyutu kazandırıyoruz. 6 Şubat depreminden etkilenen illerimizde yaşayan öğrencilerimiz ve velilerin de bazıları bu projede yine özellikle seçilerek yer aldı. Oradan gelen öğrencilerimiz de depremin acılarını bir nebze olsun uzatabilmek ve gelecekte AFAD gibi farklı kurumlarımızdan da bu programda yine destekler ve farklı görüşler öğrenerek afetlere nasıl hazırlıklı olabiliriz bunu çok güzel bir şekilde öğrenecekler ve hem de akranlarına anlatıyor olacaklar. Bugün Tuzla Belediyesi'nde Tuzla Bilim Merkezimiz içinde geçtiğimiz yıllarda kurduğumuz Kutup Bilim Evi'ndeyiz. Bu Kutup Bilim Evi Türkiye'nin ilk bilim evi olmak özelliğine sahip kutuplar alanında ve şu an dünyamızda Antarktika'ya bilim yapan çok önemli seferleri gerçekleştiren ülkeler bulunuyor. Bu ülkenin arasında Türkiye yer alıyor. Şu an toplamda 30'a yakın ülkenin Antarktika'da bilim üssü var ve bizim de bir Antarktika'da yapımız var. Bunu da öğrencilerimiz kapıdan girdiği andan itibaren Türkler Antarktika'da ne yapıyor ve Kuzey Kutbu'nda da ne yapıyor bunu görüyorlar. Hatta bugün 4. Ulusal Arktik yani Kuzey Kutbu seferimizin ilk ekibini de bugün yolcu etmiş olduk. Aynı gün çocuklarımızı Kutup Bilim Evi'ne basarak bu bilgiyi öğrenmeleri, gelecekte onların da kutup seferlerinde yer alacak araştırmacı olmalarını aşılamaya çalışıyoruz. Birazdan da kutup seferleriyle ilgili 5 etkinliğimize geçerek çocuklara Buzlu suyun dünyasıyla kutuplardan dünyaya ya da kutuplardan Türkiye'ye kadar hangi felaketler, hangi afetler uzanıyor, bunları gösteriyor olacağız.
Emel Örnek Topçu, Kahramanmaraş'tan geliyorum. 6 Şubat'ta asrın felaketini yaşanan bir şehirden geliyoruz biz de diğer iller gibi. Acaba bu çalışma bizim travmalarımızı tetiklemeyecek mi diye kaygı ederken tam tersi çocuklarımıza iyi geldiğini gördük. Oldukça eğlendiler, iyi vakit geçirdiler. Süreci birlikte aştığımızı düşünüyoruz. Bizim için sürpriz oldu Tuzla'nın olması. Özellikle Tuzla'da yer almak da çocuklar açısından da güzel bir deneyim sağladı. Zaten merak ediyorlardı bilimle ilgili oldukları için, bilsem öğrencileri oldukları için gayet faydalı olduğunu düşünüyorum.
Hepimiz 6 Şubat depremini yaşadık. Onunla ilgili bir farkındalık oluşsun diye geldik buraya. Afet eğitimi ile ilgili etkinlikler çocukların da bizim de hoşumuza gitti. Tekrar bir farkındalık yaşandı. Yeni bilgilerle döneceğiz şehrimize ve gittiğimiz zaman da biz de aynı şekilde bir proje yapmaya karar verdik. Gayet etkili, güzel bir proje oldu. Tebrik ediyoruz yapanlara, desteklerimizi sunuyoruz. Çocuklarla birlikte burada bulunmak gayet güzel oldu. Biz de aynı şeyi planlıyoruz. Gelmek istiyoruz. İnşallah öğrencilerimizle geleceğiz. Bizim için güzel bir farkındalık oldu.
Deprem risklerine karşı ne yapabileceğimizi öğrendik. Burada kutupların erimesiyle ilgili bilgiler aldık. Deprem ne zaman geleceği belli olmayan bir şey ve ona hazırlıklı olmalıyız.
Yapabilir miyim? Ben değil.
Hadi çocuklar, buradayız. Gülümseyin.